iki bin on birden sonra aslında Türk futbolunu temizlemeye diye geldiler ama Türk futbolunu bitirme hamlesi oldu. iki bin on birden itibaren aslında yani daha evvel başlamış bir Fenerbahçe'ye karşı bir, bir şeyler vardı yani biriken bir şeyler vardı. Fenerbahçe'nin aslında arayı açmasına öfkelenen bir gruplar vardı. iki bin on bir ile beraber Türk futbolunu temizleme operasyonu diye dendi ama aslında Fenerbahçe'ye ve Aziz Yıldırım'a yapılan bir operasyondu. Bugünkü süreci oradan ayrı okumak mümkün değil.
Hala onun bir devamı mı yaşanıyor?
Kesinlikle, kesinlikle. Fenerbahçe açısından bir kere yüzde yüz. Fenerbahçe'nin rakipleri açısından da yüzde yüz.
Yani o zaman bu yap...
Sürece bir baktığınız zaman yaklaşık on üç sene sadece şampiyonluk sayılarına bile bir baktığınız zaman e, neye, neyin ne olduğu çok net ortada. Futbolun olağan akışına Türkiye'deki güçler dengesi ve benzeri şeylerle düşünüldüğü zaman futbolun olağan akışına aykırı bir durum var burada. Bir takımın da on on üç senede yedi tane şampiyonluk alması da aynı şekilde bence futbolun olağan akışına aykırı. Aslında bugünlerin gelişi üç Temmuz iki bin on birden itibaren döşenmiş taşlardır yani. Hiç başka bir şey söylemeye de fazla gerek yok. Kim ne kaybetti, kim ne kazandı, her şey ortada.
Peki.